Doğu Avrupa'nın uçsuz bucaksız stepleri, ufka kadar uzanan, sonsuz gibi görünen bozkırlar, rüzgarın hiç dinmediği, otların dans ettiği, göğün yere kavuştuğu topraklar. İşte bu topraklar, binlerce yıl önce tarih sahnesine çıkacak gizemli bir kavmin beşiği oldu. Kimmerler, Karadeniz'in kuzeyinden Kafkaslara, oradan da Anadolu'nun kalbine doğru uzanacak bir göçün, bir fethin, bir imparatorluğun hikayesi başlıyordu. Tunç çağının sonlarına doğru demir silahların parlamaya başladığı o karanlık geçiş döneminde Bozkır'ın vahşi çocukları atlarına binip tarih sahnesine çıkmaya hazırlanıyordu. Homeros'un süt sağanlar diye bahsettiği, Herodot'un Kimerioi olarak andığı, Asur tabletlerinde Gimirray adıyla korku salan bu gizemli kavim nereden geldi, nasıl yükseldi, neden düştü? Karanlık bozkırların atlı hükümdarları olan Kimmerlerin hikayesine kulak verelim. Zaman, Büyük Tunç Çağı'nın sonlarına doğru ilerliyor. Dünya, büyük bir değişimin eşiğinde. Eski krallıklar yıkılıyor, yeni güçler yükseliyor. İşte tam bu kaotik dönemde Karadeniz'in kuzeyindeki steplerde güçlü bir göçebe kavim şekillenmeye başlıyor. Kimmerler, Karadeniz'in kuzeyindeki geniş düzlüklerde, Don Nehri'nden Dinyester'e kadar uzanan topraklarda yaşıyordu. Arkeolojik bulgular, onların varlığının izlerini çok daha eskilere, Tunç Çağı'nın erken dönemlerine kadar götürüyor. Ancak bir halk olarak birleşmeleri ve güçlenmeleri demirin işlenmeye başladığı dönemde gerçekleşti. Kimmer toplumu tipik bir bozkır kavmi yapısındaydı. Kabileler halinde yaşıyor, yarı göçebe bir hayat sürüyorlardı. En büyük servetleri atları ve sürüleriydi. At, Kimmer kültürünün merkezindeydi. Çocuklar daha yürümeyi öğrenmeden ata binmeyi öğrenirdi. Kadınlar da erkekler kadar iyi biniciydi. Hatta bazı Kimmer kabilelerinde kadın savaşçılar da vardı. Belki de Amazonlar efsanesinin gerçek kökeni burada yatıyordu. Yazları kuzeye, kışları güneye göç eden Kimmerler mevsimsel döngüye bağlı bir yaşam sürüyordu. Çadırlarda yaşıyor, sürülerini otlatıyor, av avlıyor ve zaman zaman da yerleşik toplulukları yağmalıyorlardı. Metal işçiliğinde ustaydılar. Özellikle silah yapımında gösterdikleri ustalık onlara savaşlarda büyük avantaj sağlıyordu. Kimmer toplumu savaşçı bir aristokrasi tarafından yönetiliyordu. Kabile şefleri ve savaş liderleri toplumun en üst tabakasını oluşturuyordu. Bunların altında savaşçılar, çobanlar, zanaatkarlar ve köleler geliyordu.
Sosyal statü çoğunlukla savaşta gösterilen başarıya bağlıydı. Dini inançları doğa güçlerine ve atalara tapınma etrafında şekillenmişti. Güneş, ay, yıldızlar, fırtına ve toprak onlar için kutsal varlıklardı. Atalar kültü de çok güçlüydü. Ölüleri görkemli kurganlar içinde gömerler, yanlarına silahlarını, atlarını ve hatta bazen hizmetkarlarını da koyarlardı. Kimmer sanatı hayvan üslubu denilen bir tarzla tanımlanıyordu. Metal eşyalar, silahlar, kemerler ve takılar üzerinde stilize edilmiş hayvan figürleri, özellikle geyik, at, panter ve mitolojik yaratıklar işlenirdi. Bu sanat tarzı daha sonra İskit sanatının da temelini oluşturacaktı. Bozkır'ın bu vahşi çocukları zamanla örgütlü bir güç haline geldiler. Kabile birliklerinden merkezi bir otoriteye doğru evrilmeye başladılar. Liderlerinin etrafında birleşen Kimmerler artık daha büyük askeri operasyonlara girişebilecek durumdaydılar. Ve işte tam bu sırada Kuzeydoğu'dan gelen yeni bir göçebe dalga Kimmerlerin kaderini değiştirecekti. Doğu Avrupa steplerinde olağandışı bir hareketlilik vardı. Binlerce çadır sökülüyor, arabalar yükleniyor, sürüler toplanıyordu. Kimmerler yüzyıllardır yaşadıkları toprakları terk etmeye hazırlanıyordu. Neden birdenbire böyle bir göçe karar vermişlerdi? Cevabı ufukta beliren yeni bir tehdit olabilir: İskitler. Kuzey ve doğu steplerinden gelen bu yeni göçebe halk daha önce görülmemiş bir askeri güce sahipti. Üç kanatlı ok uçları, mükemmel yay teknikleri ve üstün binicilik becerileriyle İskitler önlerine çıkan her engeli aşıyordu. Herodot'un anlattığına göre İskitlerin baskısı altında kalan Kimmerler büyük bir toplantı düzenlediler. Kral ve soylular savaşmak istiyordu. Atalarımızın mezarları için savaşmalıyız, diyorlardı. Halk ise kaçma taraftarıydı. Sonunda savaşma kararı alındı. Ancak bu karara karşı çıkanlar da oldu. Kral ve soylular halkları göç etmeye karar verince birbirlerini öldürdüler ve Kimmer topraklarında gömüldüler. Bu mezarlar Dinyeper kıyılarında bugün bile görülebilir. Büyük göç başlamıştı. Binlerce Kimmer, kadın, çocuk, yaşlı demeden yollara düştü. Haftalarca, aylarca süren yolculuk onları önce Kafkas dağlarına, oradan da Anadolu'ya götürecekti. Yolculuk zorlu ve tehlikeliydi. Dar geçitler, vahşi hayvanlar, düşman kabileler ve en önemlisi arkalarından gelen İskitler, Kimmerler iki ana koldan ilerledi. Bir kısmı Karadeniz'in batı kıyılarını takip ederek Trakya üzerinden Anadolu'ya girdi. Diğer ve daha büyük kısmı ise Kafkaslar üzerinden Doğu Anadolu'ya indi.
Bu yol daha zorlu ama daha güvenliydi. Çünkü İskitlerden kaçmak için en iyi seçenekti. Kafkas dağlarını aşan Kimmerler kendilerini yepyeni bir dünyada buldular. Zengin ovalar, verimli vadiler ve en önemlisi yerleşik krallıklar. Urartu, Frigya, Asur gibi güçlü devletlerin hüküm sürdüğü bu topraklar, göçebe Kimmerlere hem fırsat hem de tehdit sunuyordu. Önce Urartu topraklarına giren Kimmerler bu güçlü krallıkla karşı karşıya geldi. Urartu kralı Indrusa bu yeni tehdide karşı ordusunu topladı. İki ordu Van Gölü'nün kuzeyindeki düzlüklerde karşılaştı. Kimmerlerin süvari birlikleri Urartu'nun disiplinli piyadeleri karşısında büyük avantaj sağladı. Hızlı saldırılar ve geri çekilmelerle Urartu ordusunu yıpratan Kimmerler sonunda kesin bir zafer kazandı. Bu zafer Kimmerlerin Anadolu'daki varlığını perçinledi. Artık geri dönüş yoktu. Ya bu yeni topraklarda tutunacak ya da yok olup gideceklerdi. Kimmer liderleri stratejilerini buna göre belirledi. Küçük garnizonlar halinde Doğu Anadolu'ya yayılan Kimmerler, bölgedeki güç dengelerini değiştirmeye başladı. Bu arada batıdan gelen diğer Kimmer kolu da Trakya üzerinden Anadolu'ya girmiş, Frigya sınırlarına dayanmıştı. Frigyalılar bu yeni tehdide karşı hazırlıksızdı. Kimmer süvarileri Frigya'nın verimli ovalarına akın etmeye başlamıştı. Büyük bir imparatorluk kurma yolunda ilerleyen Kimmerler için artık hedef belliydi. Frigya Krallığı'nın başkenti Gordion. Gordion şehri sabahın ilk ışıklarıyla uyanıyordu. Tacirlerin bağırışmaları, çocukların gülüşmeleri, zanaatkarların çekiç sesleri şehri dolduruyordu. Frigya'nın görkemli başkenti zenginliğinin ve gücünün doruğundaydı. Kral Midas'ın yönetimindeki bu şehir doğuyla batı arasındaki ticaretin kalbi gibiydi. Ancak o sabah şehrin dışından farklı sesler gelmeye başladı. Önce uzak bir gök gürültüsü gibi, sonra giderek yaklaşan bir fırtına. Ufukta beliren toz bulutu, yaklaşan tehlikenin habercisiydi. Kimmerler geliyordu. Kral Midas, sarayının penceresinden bu manzarayı izlerken yüzünde endişeli bir ifade vardı. Uzun süredir bu göçebe kavmin tehlikesi hakkında haberler alıyordu. Doğuda Urartu'yu nasıl dize getirdiklerini, şimdi de Frigya topraklarına nasıl akın ettiklerini duymuştu. Şimdi bu tehditle yüzleşme zamanı gelmişti. Frigya ordusu şehrin surları önünde mevzilendi.
Midas, savaşın kaçınılmaz olduğunu biliyordu. Ancak Frigya askerleri Kimmer süvarileri karşısında çaresiz kaldı. Hızlı ve manevra kabiliyeti yüksek atlar üzerindeki Kimmer savaşçıları Frigya hatlarını kolayca yardı. Oklar ve mızraklar havada uçuşuyor, çığlıklar gökyüzüne yükseliyordu. Savaş, Frigyalılar için tam bir felakete dönüştü. Kral Midas, ordusunun dağıldığını ve Kimmerlerin şehrin surlarına dayandığını görünce son bir çare olarak sarayına çekildi. Efsaneye göre Midas, şehri ve halkını Kimmerlerin vahşetinden kurtarmak için baldıran zehri içerek intihar etti. Gordion'un düşüşü Anadolu'daki güç dengelerini kökten değiştirdi. Kimmerlerin bu zaferi bölgedeki diğer devletlere güçlü bir mesaj oldu. Bozkır'dan gelen atlı savaşçılar artık bölgenin yeni hakimleriydi. Kimmerler, Frigya'nın başkentini ele geçirdikten sonra krallığın diğer bölgelerine de yayıldılar. Kısa sürede Batı Anadolu'nun büyük kısmını kontrol altına aldılar. Lidya, Karya, Likya gibi bölgelere akınlar düzenliyor, zengin kentleri yağmalıyorlardı. Bu dönemde Kimmerlerin lideri Tugdamme, Asur kaynaklarında Diktamis olarak geçer idi. Güçlü ve acımasız bir hükümdar olan Tugdamme, ordusunu sıkı bir disiplin altında tutuyordu. Onun liderliğinde Kimmerler, Anadolu'nun büyük kısmını kontrol eden bir güç haline geldi. Kimmerler, yerleşik hayata tam olarak geçmediler. Göçebe geleneklerini büyük ölçüde korudular. Ancak ele geçirdikleri şehirlerde garnizonlar kurdular ve yerel halktan vergi toplamaya başladılar. Zamanla yerleşik kültürlerle etkileşime girerek kendi özgün medeniyetlerini oluşturmaya başladılar. Kimer savaşçıları hafif zırhlı, hızlı süvarilerdi. Temel silahları kompozit yay, kısa kılıç ve mızraktı. Savaş teknikleri ani baskın ve hızlı geri çekilme üzerine kuruluydu. Bu teknik daha ağır ve hantal olan yerleşik kavimlerin orduları karşısında büyük avantaj sağlıyordu. Kimmerlerin Anadolu'daki hakimiyeti bölgedeki ticaret yollarını da etkiledi. Doğu-Batı ticareti sekteye uğradı. Yunan kolonileriyle Mezopotamya arasındaki ticaret güzergahları değişti. Bu durum bölgedeki ekonomik dengeleri altüst etti. Kimmerlerin bu başarıları bölgedeki büyük güçlerin dikkatini çekti. Özellikle Asurİmparatorluğu kuzeyden gelen bu tehdidi ciddiye alıyordu.
Asur kralı Asarhaddon, Kimmer tehdidine karşı önlemler almaya başladı. İki büyük güç arasındaki kaçınılmaz çatışma yaklaşıyordu. Asurİmparatorluğu o dönemde dünyanın en güçlü devletlerinden biriydi. Mezopotamya'nın kalbinden Mısır sınırlarına kadar uzanan topraklara hükmeden Asurlular disiplinli orduları ve acımasız yönetim anlayışlarıyla tanınıyordu. Asur kralı Asarhaddon, kuzeydeki Kimmer tehdidini büyük bir ciddiyetle ele alıyordu. Asur sarayında kuzeyden gelen haberler endişe verici boyutlara ulaşmıştı. Kimmerler, Asur'un kuzey eyaletlerine akınlar düzenlemeye başlamıştı. Tabia ve Hilakku bölgeleri Kimmer saldırılarından nasibini alıyordu. Bu durum sadece bir sınır sorunu değil, imparatorluğun güvenliği için varoluşsal bir tehditti. Asarhaddon, Kimmerlere karşı iki cephede mücadele etme stratejisi geliştirdi. Bir yandan askeri hazırlıklar yaparken, diğer yandan da diplomasiyi devreye soktu. İskitlerle ittifak kurarak Kimmerleri iki ateş arasında bırakmayı amaçlıyordu. Asur ve İskit ittifakı Kimmerler için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Doğuda Asur, kuzeyde ise İskitler tarafından sıkıştırılan Kimmerler, varlıklarını sürdürebilmek için daha da saldırganlaşmaya başladılar. Tugdamme önderliğinde Asur'un kuzey eyaletlerine daha büyük ve organize saldırılar düzenlediler. Asarhaddon ve Tugdamme arasındaki kaçınılmaz karşılaşma Kuzey Suriye'de gerçekleşti. İki ordunun karşılaşması dönemin en büyük savaşlarından biri oldu. Asur'un ağır piyadeleri ve savaş arabaları Kimmer süvarilerinin hızı ve manevra kabiliyeti karşısında zorlandı. Ancak Asur ordusunun disiplini ve sayısal üstünlüğü dengeyi Asurlular lehine çevirdi. Savaş Asur'un galibiyetiyle sonuçlandı. Tugdamme ağır yaralanarak savaş meydanından çekildi. Kimmerler büyük kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldı. Bu yenilgi Kimmerlerin Anadolu'daki hakimiyetini ciddi şekilde sarstı. Asur zaferi bölgedeki güç dengelerini yeniden şekillendirdi. Kimmerler Asur topraklarından çekildi ve daha batıya yöneldi. Lidya Krallığı şimdi Kimmerlerin yeni hedefiydi. Lidya Kralı Giges bu tehdit karşısında Asur'dan yardım istedi. Ancak Asurİmparatorluğu kendi iç sorunlarıyla boğuştuğu için etkili bir yardım sağlayamadı. Kimmerler Lidya üzerine yürüdü. Giges, krallığını savunmak için tüm güçlerini seferber etti. İki ordu, Hermos, bugünkü Gediz, nehri kıyısında karşılaştı. Savaş, Lidyalılar için felaketle sonuçlandı. Giges, savaş meydanında hayatını kaybetti ve Kimmerler, Lidya'nın başkenti Sardes'i kuşattı. Sardes, zenginliği ve ihtişamıyla ünlü bir şehirdi.
Altın madenleriyle bilinen Paktolos, Sart çayı buradan geçiyordu. Şehir güçlü surlarla çevriliydi. Ancak Kimmerler şehri ele geçirmeyi başardı. SardesinDüşüşü, Batı Anadolu'daki en önemli güçlerden birinin çöküşü anlamına geliyordu. Giges'in oğlu Ardis, Kimmerlerle bir anlaşma yaparak tahtını korumayı başardı. Ancak Lidya artık Kimmerlere haraç ödemek zorundaydı. Bu anlaşma Kimmerlerin Anadolu'daki hakimiyetini pekiştirdi. Artık Karadeniz'den Ege Denizi'ne kadar uzanan geniş bir coğrafyada Kimmer etkisi hissediliyordu. Ancak Kimmerler için işler beklendiği gibi gitmeyecekti. Asur ve İskit baskısı, iç çatışmalar ve yerleşik hayata tam olarak adapte olamamanın getirdiği sorunlar bu göçebe imparatorluğun temellerini sarsıyordu. Tugdamme'nin ölümünden sonra Kimmer Birliği bozulmaya başladı. Kabile şefleri arasındaki mücadeleler merkezi otoriteyi zayıflattı. Bu arada İskitler de Anadolu'ya girmeye başlamıştı. Eski düşmanlarıyla yeniden karşılaşan Kimmerler için zor günler başlamıştı. İki göçebe halk arasındaki rekabet Anadolu'daki güç dengelerini bir kez daha değiştirecekti. Karadeniz'in kıyısındaki Sinope, Sinop şehri bir zamanlar Kimmerlerin önemli merkezlerinden biriydi. Ticaret yollarının kesiştiği bu stratejik liman şehri, Kimmerlere Karadeniz ticaretini kontrol etme imkanı sağlıyordu. Ancak İskitlerin baskısı ve Lidyalıların yükselişi, Kimmerlerin bu önemli üssünü tehdit etmeye başlamıştı. Tugdamme'nin oğlu Sandakşatru, babasının ölümünden sonra Kimmerlerin liderliğini üstlenmişti. Ancak o, babasının karizmasından ve askeri dehasından yoksundu. Kabile şefleri üzerindeki otoritesi zayıftı ve Kimmer Birliği giderek çözülüyordu. İskitler Karadeniz'in kuzeyinden Anadolu'ya inmeye devam ediyordu. Kimmerlerle aynı kökenden gelen bu göçebe halk eski düşmanlarını takip etmeyi sürdürüyordu. İki halk arasındaki çatışmalar Karadeniz kıyılarını kana buladı. Bu arada Lidya'da Alyattes yönetimi ele geçirmişti. Güçlü ve kararlı bir hükümdar olan Alyattes, Kimmerleri Lidya topraklarından çıkarmaya kararlıydı. Büyük bir ordu toplayarak Kimmer garnizonlarına saldırmaya başladı. Kimmerler iki ateş arasında kalmıştı. Doğudan İskitler, batıdan Lidyalılar tarafından sıkıştırılıyorlardı. Sandakşatru bu tehditlere karşı etkili bir strateji geliştiremedi. Kimmer birlikleri dağınık ve koordinasyonsuz bir şekilde savaşıyordu. Alyattes, Kimmer direnişini kırmayı başardı. Lidya ordusu Batı Anadolu'daki Kimmer varlığına son verdi. Çok sayıda Kimmer savaşçısı öldürüldü, esir alındı veya kaçmak zorunda kaldı. Kimmer liderleri daha doğuya çekilmeye karar verdi. Ancak doğuda da durum farklı değildi.
İskitler, Karadeniz kıyılarındaki Kimer kalelerini bir bir ele geçiriyordu. Sinope uzun bir kuşatmadan sonra düştü. Bu, Kimmerlerin Karadeniz'deki varlığının sonu anlamına geliyordu. Sandakşatru kalan güçleriyle Orta Anadolu'ya çekildi. Eski Frigya topraklarında tutunmaya çalıştı. Ancak burada da Lidya baskısı devam ediyordu. Kimmer direnişi giderek zayıflıyordu. Sonunda Alyattes komutasındaki Lidya ordusu Kimmer güçlerini kesin bir yenilgiye uğrattı. Sandakşatru savaş meydanında hayatını kaybetti. Lidersiz kalan Kimmerler dağılmaya başladı. Bazıları doğuya, Kafkaslara doğru kaçtı. Bazıları küçük gruplar halinde Anadolu'da kaldı. Ancak organize bir güç olarak Kimmerler artık tarih sahnesinden silinmişti. Böylece yaklaşık bir asır süren Kimmer hakimiyeti sona erdi. Karadeniz'in kuzeyinden gelerek Anadolu'yu kasıp kavuran bu göçebe halk geride derin izler bıraktı. Onların yıkıcı gücü Anadolu'daki güç dengelerini kökten değiştirdi. Frigya Krallığı'nın yıkılışı, Lidya'nın yükselişi ve nihayetinde Pers İmparatorluğu'nun bölgeye girişi, Kimmerlerin dolaylı olarak etkilediği tarihsel süreçlerdi. Kimmerler tamamen ortadan kalkmadı. Küçük gruplar halinde varlıklarını sürdürdüler. Bazıları yerleşik hayata geçerek yerel halklarla karıştı. İsmini Kimmerlerden alan Kırım, Cimmerium Yarımadası, onların anısını yaşatan coğrafi bir hatıra olarak kaldı. Kimmerlerin kültürel mirası da tamamen kaybolmadı. Onların hayvan üslubu sanatı, İskitler ve daha sonra Sarmatlar tarafından devam ettirildi. Metal işçiliğindeki ustalıkları, ticaret yolları üzerindeki etkileri ve askeri teknikleri bölgedeki diğer halkları etkiledi. Antik kaynaklarda Kimmerler genellikle dehşet ve korku unsuru olarak anılır. Homeros, Odiseya'da onlardan karanlık ve sis içinde yaşayan halk olarak bahseder. Kimmerler, Yunan mitolojisinde yeraltı dünyasına giden yolun bekçileri olarak tasvir edilir. Ancak modern arkeoloji ve tarih araştırmaları, Kimmerlerin sadece yıkıcı barbarlar değil, karmaşık bir kültüre sahip, organizasyon yeteneği yüksek bir toplum olduğunu gösteriyor. Göçebe yaşam tarzları onların yerleşik uygarlıklar tarafından yanlış anlaşılmasına neden olmuş olabilir. Bugün Karadeniz'in kuzeyindeki steplerde ve Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde bulunan arkeolojik kalıntılar Kimmerlerin gizemli dünyasına ışık tutuyor. Kurganlar, silahlar, takılar ve çeşitli sanat eserleri bu göçebe halkın yaşamını ve kültürünü anlamamıza yardımcı oluyor.
Kimmerler, tarih sahnesinde kısa süre kalmış olsalar da Avrasya steplerinden gelen göçebe kavimlerin ilk büyük dalgasını temsil ediyorlar. Onların açtığı yoldan daha sonra İskitler, Sarmatlar, Hunlar, Avarlar, Peçenekler, Kıpçaklar ve Moğollar gelecek, Avrupa ve Asya'nın kaderini değiştireceklerdi. Karanlık bozkırların atlı hükümdarları olan Kimmerler, belki de tarihin en gizemli halklarından biri olarak kalacak. Onların hikayesi, göçlerin, savaşların ve medeniyetlerin yükseliş ve çöküşlerinin hikayesidir. Ve bu hikaye, insanlık tarihinin akışını derinden etkilemiştir. Zaman, Kimmer İmparatorluğu'nun izlerini büyük ölçüde silmiş olsa da, bu gizemli halkın mirası farklı şekillerde varlığını sürdürüyor. Daha fazla içerik için beğeni atmayı, abone olmayı ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.